WordPress ücretsiz ve ücretli temalar. Hangisini seçmelisiniz? WordPress ile uğraşmak canlı bir açık kaynak topluluğunu tanımak anlamına gelir. Ve bu konuda en sevdiğimiz şeylerden biri de web sitelerimizi özelleştirmek için yüzlerce harika kaynağa erişim elde etme olasılığıdır. Sadece resmi WordPress tema dizinini açın, içinde bulabileceğiniz kaliteli temaların miktarına şaşıracaksınız. Açık kaynağa katkıda bulunmak ve WordPress topluluğuna geri vermek isteyen geliştiriciler ve şirketler milyonlarca kullanıcı için harika G P L lisanslı temalar sağlamaktadır. Ve tüm bunlar ne kadara mal oluyor? Eh, hiçbir şey. Hepsi bedavaya geliyor. Bu harika, değil mi? Şimdi şu soruyu duyar gibiyim. WordPress resmi dizininde bu kadar çok ücretsiz kaynak bulabiliyorsanız neden ücretli bir WordPress teması seçmelisiniz? Bu yazıda ve videoda bu ikilemi inceleyeceğiz. Ücretsiz ve ücretli WordPress temaları arasındaki farkın ne olduğunu ve hangi çözümün ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu göreceğiz. İçindekiler: Bolca ücretsiz ve premium WordPress temaları. Premium WordPress temalarının faydaları nelerdir? Toparlama. Resmi WordPress tema dizinine göre dört binden fazla ücretsiz G P L lisanslı WordPress teması mevcut. Buna resmi depo dışında bulunan tüm ücretsiz WordPress temalarını eklersek iki yüzden fazla şirket ve veya pazar alanından yaklaşık otuz bir bin WordPress teması olabileceği şeklinde kaba bir tahmin elde ederiz. Bu çok büyük. Aslında ücretsiz WordPress temalarını bulabileceğiniz tek yer resmi depo değil. Bunlar Template Monster gibi çeşitli pazarlarda da mevcuttur. Ücretsiz WordPress temasının artıları nelerdir? İlk bakışta seçim bunaltıcı görünse bile hangi niş içinde olursanız olun sizin için ücretsiz bir WordPress teması vardır. Yeni başlıyorsanız ve web sitenizin web tasarımına ayıracak yeterli bütçeniz yoksa ücretsiz şablonları tercih edin. Bloglardan portföye, e-ticaret temalarına kadar aradığınızı mutlaka bulacaksınız. Ayrıca ücretsiz WordPress temalarıyla başlamanın avantajlı olduğu birkaç nokta vardır. Bunları kısaca görelim. Ücretsizler. Para harcamadan istediğiniz herhangi bir ücretsiz WordPress temasını kolayca seçebilirsiniz. Gereksinimlerinizi karşılamıyorsa temayı hemen test edebilir ve bırakabilirsiniz. İdeal olanı bulana kadar mevcut filtreleri kaydırmaya ve uygulamaya devam edin. Ancak en önemlisi yalnızca güvenilir ücretsiz tema sağlayıcıları seçin. Bunlar paranızı korurken yalnızca ücretsiz tema mahsulünün kremasını almanızı sağlarlar. Resmi olarak test edilip onaylanmış. Resmi depoda bulunan tüm WordPress temaları çok adımlı bir süreçten geçmiştir ve onaylanmadan önce hepsinin belirli yönergelere uyması gerekmektedir. Özel bir ekip onları çok çeşitli kurallara göre test eder. Bu kalite gereksinimlerini karşılama konusunda onlara güvenebileceğiniz anlamına gelir. Bunlar arasında G P L uyumlu olmak, güvenli olmak, P H P ve JavaScript bildirimlerinden arınmış olmak, WordPress işlevlerini, kancalarını yani hook, filtrelerini ve kitaplıklarını kullanmak. Yasa dışı, dürüst olmayan veya ahlaki açıdan rahatsız edici bir şey yapmamak. Daha az gösteriş, daha iyi performans. Oldukça sade ve minimalist bir tarzda tasarlanan ücretsiz WordPress temaları genellikle birçok premium temanın sunduğu hepsi bir arada paketten yoksundur. Bu gerçek bir artı olabilir. Çünkü daha az gösteriş, daha iyi hız anlamına gelir. Ki zaten en hızlı WordPress ücretsiz temalarının bir listesi var. Temanız, sitenizin ne kadar hızlı yüklendiği konusunda her zaman büyük bir rol oynayacaktır. Bu nedenle ne kadar yalın olursa o kadar iyidir. Bunun yerine premium temayı ne zaman seçmelisiniz? Yani ücretsiz temalar harika görünüyorlar ve öyleler. Ancak bazen ihtiyaçlarınız farklı olabilir ve işiniz daha karmaşık bir şey gerektirir. İşte o zaman premium temalar kurtarmaya gelir. Bundan faydalanın. Dengeyi premium temalar lehine çevirebilecek birkaç avantaj belirledik. Daha fazla özelleştirme seçeneği. İşletmeniz minimalist bir tarza güvenemiyorsa ve daha fazla özelleştirme gerektiriyorsa, örneğin kenar çubuklarında, alt bilgilerde, üst menülerde ve benzeri, ücretsiz bir tema yeterli olmayabilir. Premium temalar bu anlamda size daha fazla seçenek sunabilir ve size hayallerinizdeki web sitesini tasarlama özgürlüğünü verebilir. Bununla birlikte ekstra işlevlerin aşırı kullanımının farkında olun. WordPress site sayfa hızınızı optimize etmek için performansı her zaman aklınızda bulundurun. Müşteri desteği. Resmi WordPress dizininden ücretsiz bir tema yüklediğinizde ve bununla ilgili bir sorununuz olduğunda WordPress tema ve şablonlar destek forumuna güvenebilirsiniz. Burada topluluktan sorularınızı yanıtlayacak çok sayıda harika gönüllüler bulacaksınız. Öte yandan forum gönüllülük esasına göre çalışır. Bu nedenle her zaman zamanında yardım almayı beklememelisiniz. İşte o an premium müşteri desteği gerçek bir can kurtaran olabilmekte. Premium bir tema kullandığınızda temanın satıcısı tarafından bir sohbet odası veya biletleme sistemi aracılığıyla daha hızlı yardım almayı bekleyebilirsiniz. Benzersizlik. Bir e-ticaret siteniz, bir blogunuz, bir portföyünüz veya başka herhangi bir profesyonel web siteniz olduğunda hedeflerinizden biri kalabalığın arasından sıyrılmaktır. Özelleştirme için çok az alana sahip ücretsiz bir tema yüklerseniz bu daha zor olabilir. En popüler ücretsiz temalardan bazıları dünya çapında milyonlarca kullanıcı tarafından indirilmektedir. Şimdi aynı şablon üzerinde oluşturulmuşlarsa kaç web sitesinin aynı görünebileceğini bir düşünün. Premium temalar tıpkı işiniz gibi rekabette öne çıkmanız ve benzersiz olmanız için size daha fazla şans verir. Premium WordPress temalarının faydaları nelerdir? Her işletmenin başarılı olmak için tutarlı bir miktarda stratejiye ihtiyacı vardır. Premium temaları şu şekilde düşünün. Bunlar çevrimiçi işiniz için ilk yatırımlardan biridir. Amacınız ürünlerinizin ve hizmetlerinizin profesyonel ve çekici görünmesini sağlamaksa premium temalar çok fazla zaman alan işi atlayabilir. Sitenizin görünümünü özelleştirmek yalnızca ilk adımdır. Premium bir temayla gerektiğinde çok özel widgetler, kaydırıcılar veya animasyon ekleyerek yeni benzersiz düzenler oluşturabilirsiniz. Çoğu zaman premium temalar ayrıca önceden yüklenmiş bir dizi premium eklentiyle birlikte gelir.
Örneğin sadece birkaç tıklamayla sitenizi, ürünlerinizi ve hizmetlerinizi satmaya hemen hazır hale getirebilir, güvenliğini artırabilir veya birden çok dil konuşmasını sağlayabilirsiniz. Bir ürün için her ne zaman ödeme yaparsanız bir dizi garantiye güvenebilirsiniz. Premium temalarda işler aynı şekilde ilerlemelidir. Teknik sorularınızı yanıtlayabilecek ve temanızın en son WordPress sürümleriyle her zaman güncel olmasını sağlayacak özel bir kişiye güvenmek esastır. Hem ücretsiz hem de premium WordPress temalarının artıları ve eksileri vardır. Herkes için doğru olan bir seçenek yoktur. Ücretsiz tema mı, premium tema mı ikilemiyle karşılaştığınızda şu soruları dürüstçe yanıtlamaya çalışın. Web sitenizin ihtiyaçları nelerdir? Minimal işlevler mi yoksa karmaşık özelleştirme mi? Sınırlı bir bütçeniz mi var yoksa çevrimiçi varlığınıza biraz para yatırmaya hazır mısınız? Estetik çevrimiçi projeniz için ne kadar önemli? Teknoloji konusunda bilgili misiniz ve teknik sorunları kendi başınıza halletmeye hazır mısınız? Bu yanıtları zihninizde netleştirdikten sonra ihtiyacınız olan tema türü hakkında daha iyi bir fikir edinebilirsiniz. Tüm temalar aynı şekilde kodlanmamıştır. Bu nedenle tüm özelliklere sahip doğru tema sağlayıcısını seçtiğinizden emin olmak son derece önemlidir. Ayrıca çevrimiçi yolculuğunuzun ikinci aşamasında her zaman premium bir temaya yükseltebileceğinizi unutmayın. Ücretsiz bir temayla başlayıp daha sonra premium bir temaya yükseltmek birçok kişinin izlediği bir yoldur ve siz projeniz hakkında karar verene kadar paradan tasarruf etmenize yardımcı olur. Öte yandan bir patlama ile başlamak için elinizde tüm varlıklara zaten sahipseniz o zaman premium temalara dikkatlice göz atın ve sizin için doğru olanı bulana kadar çarşı pazar dolaşın. WordPress ile ilgili başka yazılarımızı da web sitemizde okumak ister misiniz? Neden WordPress sitenizi hızlandırmalısınız? Kaç WordPress eklentisi çok fazla olur? Temel web hayati verileri ve S E O, WordPress ipuçları. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.